Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalım için ilk videoyu çekeceğim. Brahmalı besleme konusunda ya da başka ırklara da tabii ki verebilirsiniz takviye olarak ama Brahma daha iri bir hayvan olduğu için ona yem haricinde takviye edici bir besin onu hazırlayacağım. Yumurtalarımız var, yumurtamız var, malzemelerimiz var. Önce yumurtayı soyarak başlayacağım. Şimdi videoyu durdurayım. Yumurtayı soyduktan sonra tekrardan devam edelim. Evet, yumurtamızı soyduk. Ben yumurtanın haricinde ayrıca yani kabuklarından da zarını aldıktan sonra kullanıyorum biraz ama çok az. Şimdi yumurtayı iyice çatalla ezeceğiz. Hayvanların yiyebileceği boyuta getirmeye çalışacağız. Yani çok zorlanmasınlar diye. Ben Brahma sayım az olduğu için ben bir tane kullanıyorum ama bunu fazlalaştırabilirsiniz Brahma sayısına göre. Kabuğunu da zarını aldıktan sonra ezerseniz daha rahat oluyor. Diğer türlü zarla tam ezilmiyor. Küçük taneleri ayrılmıyor. Yemesinde zorluk oluyor hayvanın. Bu şekilde iyice ezdik. Ondan sonra ben içine çok az kekik atıyorum böyle güzel koksun diye. Bir de hayvanların boğazında yani koku olmasın veya güzel olsun diye nefesleri falan rahatlatsın diye biraz kekik koyuyorum. Ondan sonra tekrardan kabukları falan iyice ezmeye çalışıyorum. Ondan sonra mısır unu. Mısır unu da ekliyorum. Tekrardan. Bunun içine ben sadece şimdi katacağım, söyleyeceğim malzemeleri katıyorum ama ayrıyeten farklı şeyler de siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Ama ben genel olarak çoğu zaman bunları veriyorum. Ondan sonra şimdi çörek otu. Çok az, onu çok az kullanıyorum. Zaten yumurtamız da az olduğu için çok fazla abartmaya gerek yok. Faydalı olduğu için. Sonra keçi boynuzu tozu. O da bayağı ben bayağıdır kullanıyorum. Bayağı etkili, faydası oluyor hayvanlara. Ve son olarak irmik. Biraz da irmik atıyorum.
Benim karışımım bu şekilde oluyor. Ben hayvanlara bu şekilde veriyorum. İçine ayrıca cici bebe, yani bebe bisküvisi vesaire şeyler katabilirsiniz. Un kurdu, sinek lavrası falan. Ama ben de şu an onlar olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Olduğu zaman onları da ek verebilirsiniz. Videom şimdi bugünlük bu kadardı. Bunları gösterdim. İlerleyen videolarda Brahmalar hakkında veya başka tavuklar hakkında video çekmeye devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.